Merhaba, bugün Arı Tercih'te yapay zeka ve veri mühendisliği ile alakalı sizden gelen soruları yanıtlayacağız.
Ben Baturalp, Yapay Zeka Veri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim.
Ben Erdem, yapay zeka ve veri mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Arı 24'tesiniz.
Arı 24'tesiniz.
Hangi programlama dillerini kullanıyorsunuz? Yapay zeka alanında %90 olarak söyleyeyim, Python programlama dilini kullanıyoruz. Derslerimizde C++ programlama dillerini de görüyoruz. Ancak derslerimizin büyük bir çoğunluğunda özellikle yapay zeka alanında olan derslerde ve veri alanında olan derslerde Python kullanmaktayız. Bunun dışında bölümde başka bir programlama dili öğrenmiyoruz.
Bölümün staj imkanları nelerdir? Şimdi şu şekilde, açıkçası bizim bölümümüz gerçekten alanında tek olduğu için ve şu an ekosistem gerçekten yapay zeka ve veriye çok önem veriyor. Staj imkanı konusunda aradığınız zaman hani red yeme ihtimaliniz genellikle çok düşük oluyor ve herkes aradığı için, herkesten talep olduğu için ve talep edilen siz olduğunuz için bu konuda asla bir sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Hangi alanda, hangi yöne yönelmek istiyorsanız bu alandaki şirketlere başvurarak, görüşmeler gerçekleştirerek çok rahat bir şekilde stajınızı gerçekleştirebilirsiniz.
Mezun olduktan sonraki ortalama maaş beklentisi nedir? Maaş beklentisi aslında baktığınız zaman sektörden sektöre değişiyor. Her bölümde olduğu gibi savunma sanayinde gerçekten yüksek maaşlar var. Ama şöyle bir ortalama maaş beklentisi verecek olursam da 2,5-3 asgari ücret diyebilirim.
İş imkanları nelerdir ve alanlar nedir? Şu şekilde, iş imkanları da demin staj imkanlarından bahsettiğim gibi aslında gerçekten çok çeşitli ve yine sizin ne istediğinize, hangi alana yönelik olduğunuza, hangi alanla ilgilendiğinize bağlı olarak istediğiniz herhangi bir alanda çalışabilirsiniz. Çünkü şu an gerçekten yapay zekanın ve verinin içerisinde bulunmadığı alan hiçbir alan yok. Bu şekilde.
Erasmus olanakları ve süreci hakkında bilgi verir misiniz? Erasmus olanakları diğer fakültelerde olduğu gibi bizim fakültede de var. Giden arkadaşlarım da var. Öncelikle genel puan ortalamanıza bakılıyor ve dil sınavında yapmış olduğunuz puana göre bir sıralama geliyor. Bilgisayar mühendisliğiyle ortak olarak bu sıralamalar geliyor. Ardından da çıkan fakülteye göre hibe çıkıyor, çıkmıyor. Ona göre gidiyorsunuz. Burada bizim şöyle bir dezavantajımız oluyor. Bizim bölümümüz biraz daha yüksek lisans programlarına yönelik olduğu için derslerimiz genelde oradaki derslerle uyuşmuyor. Bu sebepten de saydırdığımız ders sayısı azalıyor. Saydırdığımız ders sayısı azaldığı için de okulumuzun uzama ihtimali artıyor. Onun dışında gidemediğimiz üniversite yok.
İTÜ'de bölümle ilgili sosyal aktiviteler nelerdir? Şimdi şu şekilde, İTÜ'de bizim bölümümüzle ilgili aktif olarak çalışan iki tane kulübümüz var. Yapay Zeka Kulübü ve Veri Bilimi Kulübü. İki kulüpte gerçekten çok güzel etkinlikler, çok güzel zirveler ve yarışmalar düzenlemekteler. Dataton gibi.
Ve alanında gerçekten yetkin, gerçekten önemli kişileri davet edip bunları öğrencilere ulaştırmayı hedefliyorlar. Onun haricinde staj imkanları, şirketlerle görüşme imkanları sunuyorlar. Bu şekilde sosyallik kısmına değinmek gerekirse de dersler biraz zor, bölüm birazcık ağır. Ama gerekli zaman yönetimini ve gerekli planlamayı gerçekleştirirseniz eğer hem okuldaki sosyal hayatınızı hem de bölümü gerçekten birlikte götürebileceğinize inanıyorum. Bu şekilde.
Ders içeriğinden bahseder misiniz? Şimdi öncelikli olarak havuz derslerini alıyorsunuz. Bütün mühendislik derslerinde olduğu gibi fizik ve matematik gibi. Kimya almıyoruz biz. Kimya ile ortak bir şeyimiz yok. Onun dışında bir matematik temeli oluşturuyoruz öğrencilerde. Lineer cebir, olasılık gibi, ayrık matematik gibi matematiğin temellerini atıyoruz. Ardından da 3. sınıftan itibaren, hatta 2. sınıftan itibaren bölüm derslerimiz başlıyor. Bölüm derslerinde de ilk başta genel olarak veri alanındaki dersleri görüyoruz. 3. sınıftan itibaren de yapay zeka ile alakalı olarak doğal dil işleme, bilgisayarlı görü gibi dersler görüyoruz. Aslında baktığınız zaman çoğu üniversite bölümünde olduğu gibi 3. ve 4. sınıftan sonra yapay zeka alanında derslerimiz daha çok bu şekilde.
Neden bilgisayar mühendisliği değil de yapay zeka veri mühendisliği? Bunu şöyle açıklayabilirim. En başlarda aslında elektrik ve elektronik mühendisliği olarak başladı. Ondan sonra bu elektrik ve elektronik mühendisliği bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği olarak dallara ayrıldı. Şimdi de bilgisayar mühendisliğinden sonra yapay zeka ve veri mühendisliği olmak üzere dallara ayrılıyor. Açıkçası önceden yüksek lisans bölümüydü şu an bizim bölümümüz. Ve ben spesifik olarak yapay zeka alanına, veri alanına yönelmek istediğim için bilgisayar mühendisliğindeki diğer külfet dersleri alıp almaya gerek duymadım. Ve hani gerçekten siz de spesifik olarak yapay zeka ve veri alanıyla ilgilenmek istiyorsanız bizim bölüme gelmenizi öneririm. Bu şekilde.
Bölümün geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz? Yapay zeka hakkında aslında direkt ne düşünüyorum? Bu önemli çünkü burada bölüm yeni bir bölüm ve sürekli gelişmeye açık bir bölüm. Her gün yeni şeyler yayınlanıyor bu alanda ve sürekli kendini yenilemesi gereken bir bölüm. O yüzden bu bölümün geleceği evet çok uzun vadeli gözüküyor şu anda. Gelecekte gerçekten de önemli işler yapacağı gözüküyor aslında ama bu çok uzun bir vadeli de değil. Çünkü gerçekten kartopu etkisiyle büyüyen bir alan. Bu yüzden de derslerin sürekli güncellenmesi belki de bu bölüm için en önemli şeylerden bir tanesi bu şekilde.
Bölümün yeni olmasının avantajları nelerdir? Şöyle anlatabilirim açıkçası. Daha mezun vermedik ve gerçekten bölümümüzün kontenjanı az. Bu bizim çok fazla talep görmemize sebep oluyor. Çünkü şu an gerçekten ekosistemdeki şirketler bizim alanımızla ilgilenen, bizim alanımızla kendini geliştiren insanları almak istiyor, insanları bulmak istiyor, insanları arıyor. Ve biz de direkt spesifik olarak bu alandan mezun olacağımız için ve yeni, yani gerçekten bu alandaki sayılı kişiler olacağız. Belki ilk 100 kişi, belki ilk 200 kişi içerisinde olacağız Türkiye'de. Bu da gerçekten çok fazla talep görmemize sebep oluyor. Bu gerçekten çok büyük bir avantaj. Bu şekilde.
Bölümün akademik kadrosundan bahseder misiniz?
Bölümün akademik kadrosu öncelikle iş gücü olarak çok sayıda öğretmenimiz yok. Öğretmen sayımız gerçekten şu anda az. Zaten öğrenci sayımız da az. Bu yüzden iş gücüne fazla gerek yok aslında baktığınız zaman. Şu anda ben de 4. sınıfa geçeceğim için öğretmenlerle biraz daha haşır neşir bitirme projeleri konusunda öğretmenlerin öğrencilere yaklaşımı gerçekten çok güzel ve gerçekten hani az sayıda öğrenci olduğumuz için bizlerle teker teker de ilgilenebiliyorlar. Bu da büyük bir avantaj bizim için. Onun dışında hepsi alanında gerçekten Türkiye'de bir şeyleri ispat etmiş öğretmenler. Zaten çoğu başka firmalara da danışmanlık veriyor. Gerçekten de Türkiye'de hatırı sayılır öğretmenlerden.
Robotlar işinizi elimizden alabilir mi? Hayır, robotlar işimizi elimizden alamaz çünkü o robotları biz yapıyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olabilmişizdir.
Bölümümüzü tercih edersiniz. Yeni fakültemizde sizi karşılamayı çok isterim. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.